Kocaeli Üniversitesi Baki Komsuoğlu Kültür ve Kongre Merkezi'nde tanıtım tercih günlerinin birinci günü gerçekleştirildi. Aday öğrencilerin tanıtım tercih günlerine katılımı istekli ve yoğun geçti. Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Faruk Çelik gün içinde standları gezerek katılımcılarla sohbet etti. Kocaeli Üniversitesi Rektör Yardımcısı Profesör Doktor Ömer Faruk Çelik gün sonunda KOÜ TV mikrofonlarına konuştu.
Katılanların da görüyorsunuz ilgileri çok fazla. Kocaeli Üniversitesi'ni tercih etmek istiyorlar. Kocaeli Üniversitesi'ni tercih etmelerinde haklı gerekçeleri var. Kocaeli Üniversitesi büyük bir üniversite. Şu anda öğrenci sayımız biliyorsunuz 58 bin civarında öğrencimiz var. 19 fakültemiz var, 15 meslek yüksekokulumuz var. Dolayısıyla büyük bir üniversiteyiz. 4 enstitümüz var. Bunun yanında biliyorsunuz YÖKAK tarafından 5 yıl akredite olmuş bir üniversiteyiz. Spor dostu bir üniversiteyiz. Spor yapmak isteyen öğrencilerimiz, yani sosyal olarak imkanlardan faydalanmak isteyen öğrencilerimiz için her türlü imkanlarımız var. Yüzme havuzlarımız, tenis kortlarımız, spor salonlarımız. Yani öğrencilerimizin sosyal anlamda da kendilerini rahat hissedebilecekleri, faaliyet yapacakları bir sürü imkanlarımız var. 176 öğrenci kulübümüz var. Yani öğrencilerimiz hangi konuda merakları varsa o konularda kendilerini rahat hissedebilecekleri, faaliyet yapabilecekleri kulüpler var. Bunun dışında da yarış takımlarımızın olduğu yine kulüplerimiz var, teknik anlamda. Dolayısıyla öğrencilerimiz için her türlü imkanlar Kocaeli Üniversitesi'nde mevcuttur diyebiliriz.